Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte örümcekten kaçmaya çalışıyoruz. Örümcek orada gördüğünüz gibi. Pil lazım. Ölecektim arkadaşlar. Şöyle git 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 git. O sen lazımsın. Hem de bayağı. Orada arkadaşlar. Ay şurada. Şuradan. Ay. Tamam. Koş. Bir de yukarıdaki şeyi alayım da spreyi. Herhalde oluyor. Aa, anahtar yok. Aa, sprey varmış ya. <laughs> Şunu da bir değiştireyim. Pil aldım. Takayım. Bakın orada kaldı. Şunu şuraya takayım. Şunu da çekeyim. Yaptım. Şimdi sprey almaya gidiyorum. Kısalttım. Umarım yapabilir. Şöyle. Ya yapmış. Tamam. Ama mavi anahtar lazım değil. Yanlışlıkla aldım. Bir şey yok. Sarı anahtar lazım bize. Sarı anahtar kimde? Yok, sarı değil, mavi. Mor. Mavi zaten elimde. Arkadaşlar buradan mor çıkmış olması lazım. Moru biri almış ama kim? Atsın ya şurayı. Köpek geliyor. <laughs> Örümcek mi köpek mi? Çık çık.
Burada bir şey yok. Bakayım. Üf ya nerede? Şuraya bakayım bir de. Birisinde mor anahtar olması lazım. Ama kimde ya? Burada kırmızı var. Buraya açtılar kırmızı da. Gidiyoruz. Bitti. Devam. Bir maç daha yapacağım. Arkadaşlar çıkacağım. Çıktım. Girdim. 18, 17, 16, 15, 14, 19, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam. Şimdi umarım ben örümcek olurum. Arkadaşlar umarım ben örümcek olurum. Onu sevmeyecek. Beni de sevmeyecek. Bana gelmiyor. Şu kıza gelecek. Bu değil öbürü. Şuna. Evet. Nereden bildim? Şöyle olsaydı bana gel. Ya geç geç. Ya ya. Tamam. Üf ya birisi geçmeye bassın. Bir kişi basmadı sadece. Hı, bastı. Şöyle. Ben direkt şuraya. Anahtarla bir şey yapılmıyor ki. Aa, kırmızı anahtar burada. Yani turuncu anahtarla bir şey yapılmıyor. Şuradan maviyi alıp kırmızı bıraktım. Şimdi şuradan yukarı. Hı. Mavi aldım. Şöyle açtım. Bombayı aldım. Burada ne var? Aa, bu daha önemli. Şurada. Bir daha şu.
Şuradan şöyle gidiyorum arkadaşlar. Şuraya yapıyorum. Bombayı alacağım şimdi. Bomba nerede? Başka birisi aldığını söylemeyin. Pil daha lazım. Pil daha çok lazımdır. Yeşili açtılar mı? Hayır. Öldüm. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videonun da bir sonuna geliyoruz. Ve bay bay.